Filistin'e niye destek vermiyorsun Fuat Usta? Lan kardeş, ben Filistin'e niye destek vereyim? Filistin'in bize destek vermesi lazım. Onların bize cihadı öğretmesi lazım. Adamlar öğretiyorlar. Taştan sopayla 50 yıldır düşmanlarına karşı aslanlar gibi mücadele veriyorlar. E biz ne yapıyoruz? Burada sadece Filistin'e yazık. Kusura bakmayın ama o adamlar bize ihtiyaçları bile yok. Medya şişiriyor. Kusura bakmayın, ben medyanın yalanlarına asla inanmam. O adamlarda var ya, aslan gibi bir duruş var. Bizde ne var kardeşim? Bizim öğrenmemiz lazım onlardan bir şey. Bizim onlardan yardım istememiz lazım. Niye? Abim, kerhane dersen bizde. Kumarhane dersen bizde. Faiz evleri dersen bizde. Her şey bizde. Yani biz şu anda cehennemin ateşinin içindeyiz. Aslında bizim elimizi tutması lazım Filistinlerin. Onlar da cihadın içerisinde erkek gibi yani Allah için mücadele veriyorlar yani. Şimdi kim kime muhtaç? Bırakın reklamları.